Herkese merhaba, evet. Tilki sesleri. Karşıdan tilki sesleri geliyor. Bakın şimdi. Oy, soy. Yu. Azap. Haydi oğlum. Haydi oğlum benim. Tilki canına susamış bak. <laughs> Allah'ım ya. Azat, tilkiye git, adamlarla uğraşma. Tilki sesleri geliyor karşıdan. Tilki dalga geçiyor. Orada yuvası var. Henüz. Azap'a bak. Zao tilki tilki, tavşan değil. Bak. Sesleri geliyor. Hey, ne oluyor? Tilkinin sesini duydular, gidiyorlar. Bakın. Küçük adama bakın. Ardında yıldız. Oğlum kendinizi yormayın boşuna bir tilki için ya. Bak, ta oraya kadar gidecekler ha. Küçük adama maşallah bak nasıl da gidiyor. Bak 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 bak. Küçük Azap, Sultan, Yıldız. Bakın ne güzel izler yaptılar. Sesler şuradan geliyor. Orada yuvaları var.
Yaz. Nasıl olmuş? Ayı kulaklı. Biraz kapama patlayınca aynı paça gibi çok güzel olacak. Çok süper bir kuyruk serisi. Siz niye gitmediniz? Zaten sizin işiniz gücünüz boğuşmak. Başka bir iş yaptığınız yok. Paşa bak, paçaya örnek al. Adam bastı gitti. Arkadaşlar böyle aramızda mutlaka vardır ya. Böyle galeri maleri işiyle uğraşan arkadaşımız varsa bana araç konusunda yardımcı olursa sevinirim. Bir tane L200 bakıyorum. Buradan söyleyeyim. Bana Instagram Uğur Çağlar'dan ulaşabilirsiniz, yazabilirsiniz. Peşinat artı geri kalanını vade yapacağız. Bu şekilde bir araç almayı düşünüyorum. Varsa aramızda böyle arkadaşlarımız ödemelerimizde sıkıntı olmaz. Peşinat veririz. Geri kalanını yıl sonuna kadar iki taksit yaparız. Temmuz ayında bir ödeme yapabilirim. Yıl sonunda bir ödeme yapabilirim. Böyle arkadaşımız varsa bana yazarsa sevinirim. Zav da orada, paça da orada. Paça yabana düşkün. Grup çalışması şu anda o kadar mutlular ki. Paşa. Ne yiyorsun? Yal mı yiyorsun? Yalı çok seviyorsunuz. Yal arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Geçen bir abiyle yaşı var Kelkit'te. Erzincan'a geliyoruz. Hakikaten yani bu yal köpeklere etten daha iyi yarıyor. Hatta Hazreti Süleyman işte bu dünyada iki şeyi çözemedim demiş.
Hatırlayabilecek miyim bakayım. Bir demiş bu ölüyü yıkayınca suyla niye canlanmıyor? Yani sudan bahsetmiş. Bir de ne demişti ya, bu arpayı yiyen hangi hayvandı? Niye kanatlanmıyor demiş. Yani arpa gerçekten çok dünya üzerinde farklı bir şey. Yiyecek yani, ekmeği yapılıyor arpa ununun. Ondan sonra işte koyuna veriyorsunuz. Koyuna mesela arpa arpa diyor, başka bir şey demiyor. Arpa koyuna çok iyi geliyormuş. İşte bugün mesela köpeklere bile arpa unu. Şimdi bu arpayı alıyorlar, öğütüyorlar, un yapıyorlar. Biz burada onu kaynatıp yal yapıyoruz. Dikkat edin arkadaşlar, bizim kışın, bak yazın bile köpeklerde böyle bir zayıflama şu bu olabiliyor. Tüyleri bozulabiliyor. Yalnız kışın bu köpekler arpa yedikleri zaman parıl parıl parlıyorlar. Eskiler gerçekten köpeklere arpa unuyla yal yaparmış. Biz de şu anda bizimkisi bir takım aslında mecburiyet. Çünkü mama yetiştiremezsiniz. Mamalar pahalı. Ondan sonra et yetiştiremezsiniz. Ne yapıyoruz? Biz alıyoruz 10 çuval, 15 çuval, 20 çuval. Yani 2 günde hemen hemen, yani 1,5 günde bir çuval yem gidiyor bu kadar köpeğe. Arpa veriyoruz. Arpa yedikleri zaman köpekler hem enerjik, ondan sonra hem daha sağlıklı, hem üşümüyorlar. Ondan sonra yani her şeyle arpa yarıyor arkadaşlar. Yani şimdi şehirde tabii insanlar arpayla yapamazlar ama burada arpa unu gerçekten köpeklere çok iyi yanıyor. Bakın bir çift beyaz. <laughs> Kulaklarını hallettirdik. O yüzden arpa gerçekten, mesela Zalo'ya bakın, parıl parıl parlıyor altın gibi güneşte. Arpa ile ilgili nasıl yapıldığını da size anlatayım. Venüs, fıstıkım ne kadar kaslısın sen öyle. Ferrari Venüs. Burada arpa ununu tavuklu yapıyoruz. Tavuğu koyuyoruz. Tavuk iyice haşlanıyor arkadaşlar. Böyle tavuğun yağı çıkıyor, şeyi çıkıyor. Ondan sonra üzerine yavaş yavaş arpa unu ekleyip karıştırıyoruz. Arpa unu ekleyip karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra, bu arada karıştırmak lazım ki iyice kaynasın, pişsin. Soğumaya alıyoruz. Ondan sonra sabahta köpeklere veriyoruz. Mesela şöyle hazır da yapabilirsiniz. Bir mesela şöyle diyelim, bir tek köpeğiniz var. Buraya arpa ununu dökersiniz. Kettle'da sıcak su kaynatırsınız. Dökersiniz, karıştırırsınız. Yani böyle çorba gibi yaparsınız. O bile hayvanı doyurup sağlıklı olmasına yarıyor. Ama biz burada imkanımız olduğu için, bir de ben içim el vermiyor sade arpa unu vermeye. Tavuklu yapıyorum. Onlara tavuklu yediriyorum. Çok da güzel oluyor onlar için. Hamdicim.
Siz de burada kaldınız ama bir tane horozu enikler yedi ya arkadaşlar. Bunlara dokunmuyorlar. Bir ara dedim vereyim, bir yere vereyim. Annem dedi şeye götürürüz, teyzenlere götürürüz. Öyle kaldı. Şu an burada bir dahaki seneye yer yaparsam biraz çeşitliliği arttırmayı düşünüyorum. Paşa. Poz ver lan. Paşa. Ay maşallah arkadaşlar, gerçekten Küçük Azap acayip sallı oldu. Hakikaten çok sallı. Yani biraz böyle bu işleri bilen, gören arkadaşlar, Küçük Azap'ta gerçekten çok muhteşem bir sal var. Daha dediğim gibi açılacak Küçük Azap. Daha açılacak, daha uzayacak, daha kalınlaşacak. Çok ağır siklet bir şey olacak. Babası biliyorsunuz o boyuyla düşün yani, Azap'ın boyun küçük olduğunu şey yapmıyorum. Azap gayet ideal her şeyiyle. Koşmaya, ondan sonra boğuşa, her şeye. Küçük Azap ondan bir tık daha olacak. Biliyorsunuz Azap bile o haliyle karşısındaki ne kadar iri yüksek köpekler dahi olsa çevirip çevirip altına basan bir köpek. Kemeri çok kuvvetli. Küçük Azap da aynı öyle olacak. Şimdi yazılıyor bazen Küçük Azap daha icraat yapmadı diye. Yani şu ana kadar tabii hep diyorum bir Azat gibi hepsi olamıyor arkadaşlar. Azat çok farklı şeyler yapıyordu. Yani 8 aylıkken, 9 aylıkken aslana dalmalar, 3-4 yaşında eke köpeği bozmalar yani 9 aylıkken. Azat da o bambaşka bir seviye. Küçük Azap babasının huyunda, hep diyorum ya. Canını sıkanın canını sıkacak. Öyle bulaşkan değil. Aynı babası gibi. Hep diyorum yani Azap'a gelip dalarlar, çarpılırlar. Küçük Azap da öyle olacak. Yani bir harur deyip orada bir tuttuğu anda benim tahminim Küçük Azap o zaman icraatini gösterecek. Babasının karakteri var. Babasının huyu var. Babası da öyledir. Kimseyle işi olmaz. Gelirler, diklenirler, uğraşırlar. Mesela işte Azat bile düşünün. Gelir babanın canını sıkar. Bir orada bir köpek gelir. Diyelim onlara dişi gelir mesela diyelim. Ona kuyruk sallar, buna kuyruk sallar. Dişiler de bilmiyorum <laughs> bilerek mi boğuşturuyor. O sıra dişi birine bir çarpar. Öteki ben dalmadan o dalmadan ben dalayım der, dalarlar o zaman birbirlerine. Azap da hep öyle olmuştur yani. Gider köpeklere dalmaz. Küçük Azap da böyle arkadaşlar. Yani icraat diyorsanız, yani yazan arkadaşlarımız, Küçük Azap icraatini gösterecek. Yalnız babasının karakteri var. Yaman. Bakayım ismini öğrenmiş mi? Yaman. Ulan Yaman.
Ulan Yaman. Anne tarafından sen demek ki meşhur Berez'in torunusun ha? Yaman. Yaman çok fena olacak Yaman. Yaman da sessiz sessiz. Çok masum masum. Çok Dumo'ya çok benziyor ya. Gözler, bakışlar. Yaman büyüdü arkadaşlar. Maşallah Yaman çok felaket kuyruk çeviriyor. Yani şöyle söyleyeyim. Neredeyse bir böcük kadar, bir Venüs kadar kuyruk çeviriyor. Bazen dikleşiyor, taklaşıyor eniklerle. <laughs> Ya o da kendi arkadaşları onlar. Onlar kendi aralarında taklaşıyorlar. Yaman bir kuyruk çeviriyor arkadaşlar var ya. Yaman. <laughs> Yamoşum benim. Biraz babaya benzeseydin lan keşke. Beyaza bak bak. Ay aslanım benim. Beyaz beyaz çok güzel olacak. Kafama patlayacak. Çok harika olacak. Gençler nereye? Nereye böyle? İyi gezin bakalım hadi. Dağlar sizin. Dolanın gelin. Kanasın morali bozuk, kanasın. Bir kanasın yanına gidelim. Canı sıkkın bugün, bir antibiyotik yaptım. Bir Allah korusun. Ayağında bir sıkıntı var. Oo, Luna'ya bakın. Ya arkadaşlar çok mutlu oluyorum böyle. Gerçekten bakın yani hayvanın kaderine vesile olmak. Dağın başında yani ölürdü orada ya kurtlar yerdi ya araba çarpardı ya açlıktan ölürdü. Hastaydı zaten, öksürüyordu. Geldi bak Luna ne güzel burada. <laughs> Buralarda geziyor arkadaşlarıyla. Anda yalı böyle yapıyoruz arkadaşlar. Bakın mezbane etleri yağlı. Görüyor musunuz? Yağ kısmı. Bunu şu anda demin söylemiştim, kaynatıyoruz. Bu güzelce kaynadıktan sonra arpa ununu içine koyup yani etli, et kokusu etli ve şunlarla beraber bunları kuşbaşı ya da yumruk yumruk doğrayıp yalın içine tekrar atıyoruz, karıştırıyoruz, o şekilde veriyoruz. Sana ne oldu oğlum? He? Paşam. Sen var ya at ağızlı olacaksın ha. He? Senin at gibi ağzın olacak. Kanas. Ne oldu benim paşama? Benim eşeğime ne oldu kanasıma? Ayağın mı ağrıyor? Ne oldu? Antibiyotik yaptım sana. Çok halsiz görünüyorsun. Aman Allah korusun paşam benim. İyi misin? Allah Allah. Allah korusun bir şey olmasın da kanasının durumu pek iyi görünmüyor böyle. Dün de mızmızlanıyordu. Bugün de burada yatıyor. Bugün bir kontrol edeyim bakayım. Şimdi köpeklerin hepsi ayakta. Kanas gel. Gel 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 gel. Ne oldu gel gel. Gel ne oldu oğlum sana? Kanas.
Evet. Neyse inşallah sıkıntı olma, artık böyle bir durumlar yaşıyoruz ki korkuyoruz arkadaşlar. Kanas genç bir hayvan gerçi, öyle pek bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Al Kanas. Kanas kalk lan. Kalksana lan. Ne oldu sana Kanas? Ne oldu benim eşeğime? Bunu ağza bak ağza. Boru gibi ağzı olacak Kanas'ın maşallah. Tamam tamam Kanas geçer. Mars'a çok sarıyor. Mars'a çok boğuşuyor. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Birazdan koyunlarımızı yemleyeceğiz. Bahsettiğim gibi araba ile ilgili bize yardımcı olabilecek takipçilerimiz varsa en azından peşinatını, geri kalanını da vade yaparız. Şuraya artık güzel bir araba çekeyim de bineyim. Yani artık böyle sorunsuz, sıkıntısız bineriz inşallah. Herkese selamlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.